Selamun aleyküm aleyküm selam. Bir PES videosundayız şu an. Farklı. Şimdi bir klasman maçı atacağız. Çok oyuncu oynadığı için normal bir maça atamıyoruz birilerine karşı. Bu arada kadro mükemmel mükemmel. Böyle bir kadro inşallah kazanacağız. Ve maça başlıyoruz. Bakalım nasıl bir kadro gelecek. Yok artık LeBron James. Şimdi Ronaldo oynayacak. Messi oynayacak. Şimdi rakip kadroya bakalım. Hmm. En kötü oyuncusu Cafu. İyi bir kadro. Oyuna karşı oynayacağız tabii ki. Haydi maça. Mükemmel bir kadro su var iki takımında, yani benim de rakibimde. O yüzden ben, ama ben oynadığım için kazanacağımı düşünüyorum. İnşallah da doğru düşünüyorumdur. Acaba Menemen Arena'dayız bu arada, söyleyeyim. Şimdi ve maça başladık. Ronaldo, Benzema, Roberto Carlos. Havadan bir pas Ronaldo'ya geçmedi. Puyol sekti top ama Benzema. Şimdi Cruyff, Neymar, Neymar, mükemmel çalımlar. Jordi Alba, Jordi Alba. Şimdi İrfan Can Kahveci. Offside. Hakem doğru karar verdi vallahi. İnşallah kazanacağım. Rakip kadro da güzel, benim kadrom da güzel. Acaba kaç kaç bitecek maç? Benim tahminim iki bir ben aldım. Neymar. Courtois topu kaptı. Mükemmel, mükemmel düşündü Courtois. Messi. Messi. Iniesta'yı geçti. Beckham'ı da geçti Messi. Messi. Benzema verdi pasını. Roberto Carlos kaleci. Jordi Alba'da top şimdi. Iniesta. Puyol. Puyol verdi pasını Kevin De Bruyne. Ondan Beckham, Messi, Messi bir çalım Cruyff'a verdi. Cruyff'tan kaptı Süle. Ama kaybetti topu Roberto Carlos. Messi, Hermoso'nun müdahalesi, hakem faul diyor. Sadece ilk yarısını oynayacağım maçın bu arada söyleyeyim.
Yoruma yazarım videonun sonucunu. Yine Benzema, Beckham. Skor sonucunu yazarım. İlk ya, ya da ikinci yarıyı da oynayalım. Fark etmez benim için. yetmiş beş dakikasını oynayacağım. Kararımı verdim. yetmiş beş. yetmiş beş dakika. Son, son on beş dakikasında kendim oynayacağım. Ama skoru göstereceğim videonun sonunda. Ronaldo! Aa! Ronaldo ne yapıyorsun? Ayaksız. Ayaksız. yüzde yüz golü atamıyor Ronaldo'su. Puyol. Beckenbauer. Beckenbauer verdi pasını. Cafu. Cafu'dan Beckham'a mükemmel bir pas. Ondan De Bruyne. Messi, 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 Cruyff. Ha, bu arada bu videoya like bekliyorum. İstediğiniz kadar like atın valla. Ben like falan istemiyorum. Ronaldo! Ayağı yok maşallah. Maşallah böyle oy oynasa gerçek hayatta Ballon d'Or olmaz da. Neyse. İnşallah nazar değer Ronaldo'ya. Cüce versus cüce. Keltoş kazanamadı. Yine Messi cücesi. Guardiola. Hemen Benzema'ya. Ondan Roberto Carlos. Roberto Carlos hakem burada mı biter maç? Burada mı biter ya? Küfürlü hakemsin. Ama bir şey demiyoruz. Inzaghi gir oyuna. Sonra Cafu gir oyuna. Ve Guardiola gir oyuna. Vallahi maç çok heyecanlı geçmiyor. Düşündüğüm gibi geçmiyor benim. yetmiş beşte videoyu durduracağız. Yoruma da son sonra videoyu başlatacağız. Maçın sonunda skoru göstereceğiz. Kapanış yapacağız. Ondan sonra bu videoyu YouTube'a atacağım. Bitecek gidecek. Oyarzabal, Inzaghi, Ronaldo, Cafu, Cafu, İçeri orta, Inzaghi, Ter Stegen.
Video çok heyecanlı geçmiyor vallahi. Ben sıkıldım. Ben oynarken sıkıldım yani. Inzaghi! Top yandan dışarıda. Vallahi ben takımımdan normalde bunu beklemem. Normalde iyi oynadım. Inzaghi ile bir maçta dört gol atmışlığım var yani. Biri rovaşata. Bu arada daha çok PES videosu gelecek. Bu ilki daha çok gelecek. İkinci yarı bu arada ezmeye başladım ha. yedi dakika yedi dakika bitti bitecek videoda. yetmiş beşte videoyu durduracağım tabi. Maçı durdurup videoyu da durduracağım. Maç bitince videoyu tekrar devam ettireceğim. Kapanış yapacağım. Oyuna karşı maç kazanmak o kadar zor bir şey değil valla. Ama oyunun kadrosu güçlüyse ve iyi oynuyorsa zordur valla. İyi bir seviye ise. Ben en iyinin bir alt seviyesinde oynuyorum diye biliyorum. En düşük seviyede on gol falan atıyorum bir maçta. En düşük seviyede Ronaldo'yla kaç gol atmıştım hatırlamıyorum. Herhalde sekizdi. Beckham! Kaleci Raşit'e. Şimdi Beckham mükemmel orta, güzel orta gol getirir. Ronaldo! Sekti top, Beckham uzaklaştırdı Cruyff. Verdi pasını Neymar Junior. Neymar Junior. Cafu. Cafu sert müdahale. Sarı bekliyorum valla. Kırmızı verirse ayıp eder. Sarı zaten de. Acaba bu arada PES'te oynadığım bir arkadaşım var. Onun kadrosunu da birazdan gösteririm. Maç bittikten sonra. Dur lan yetmiş beş yetmiş ben. Ben hemen... Şimdi ben videoyu durduruyorum. Maç bitince skoru göstereceğim ve arkadaşımın kadrosunu göstereceğim. Kapatacağım videoyu. Şimdilik maç bitince görüşürüz. Görüyorsunuz. Söylenecek bir şey yok. Neyse. Arkadaşımın adı bu arada Ömer. Ömer için like gelir bence diye düşünüyorum. Ya hem yani sözleşmem bitti. Yenilerik. Hemen yeniledik. Ruhu arttı. Hocamız Erol Bulut. Maşallah mükemmel oynatıyor. Fenerbahçe'yi de mükemmel oynatıyor.
Şimdi arkadaş istesin. Takımın adı Falso City. Mükemmel bir takımı var. Vallahi ligimizde lig, ligde bir puan önde. Hmm. Onu gösteremiyoruz. O güncellemeyi yapmamış. Neyse başka bir günü gösteririz. Şimdi şunu göstereyim ben size. Bugün kampanyaya gelen futbolcuları göstereyim. Ondan sonra da kapatayım hemen videoyu. Şimdi efsaneler mükemmel yani. Bir şey demiyoruz. Campbell var bende olan. Sonra bende olan başka biri yok. Ama arkadaşımda olan Nedved var. Bu kampanyaya kimler gelmiş? Gas Korigne gelmiş. Van der Vaart gelmiş. Bir de Re bir de Rikane diyorum ben onu. Rikane gelmiş. Vieira, Gilberto Silva ve Campbell gelmiş. Bir de Moment'a. Bu haftanın takımı Ronaldo, Morata, Thomas Partey, Osimhen, sonra Ferran Torres, bu neymiş? Grahamberg, Granberg, kaleci Raşkovic, bu Harit, Matip, sonra Djuku ve Kalulu geldi. En iyi oyuncu olan Ronaldo, her şeyini göstereyim. Özellikler böyle. Neyse. Hadi görüşürüz. Kadromla kapatayım bari. Bu arada hepinizin kandili mübarek olsun. Görüşürüz.